Evet çocuklar, Türkiye'den neler bekliyorsunuz? Türkiye yönetenlerden ne istiyorsunuz? Şöyle kameralara da bakarak.
Oyun parklarının çoğalması.
Büyüklerin.
Ekonominin düzelmesini istiyorum.
Kütüphaneler kurulması daha çok.
Yani Türkiye'den beklentim artık çöktü. Farklı ülkelere gitmek daha mantıklı geliyor. Yani ekonomi farkı, mesela ev fiyatları uçtu gitti. Bir yağ almak <laughs> istesem mesela. Önceden doksan yüze aldığın yağ şimdi yüz elli iki yüz lira falan oldu. Yani çöktü.
Soracağım size bir bekleyin.
Ülke ı-ı, berbat durumda.
Berbat durumda. Şöyle gelelim.
Vallahi abi her şey pahalı. Yani ne desen pahalı. E, en ucuz mesela markete gidiyorsun, en ucuz şey bile pahalı yani. Bir çikolata sekiz lira, bir su yani dokuz lira. Bir tane su görmüştüm dokuz lira. dokuz lirası mı olur?
Türkiye'de ekonomik durum bu kadar kö- kötüyken alışveriş yapmak o kadar zor ki yani bir şey alamıyorsun, çok zor. Yani Türkiye'nin ekonomik durumu kadar kötü bir şey görmedim ben.
Gel bakayım.
Ee, ekonomi, ekonominin düzelmesini isterim. Başka hiçbir beklentim yok artık Türkiye'den. Her şeyin düzelmesini isterim.
Senden.
Ben de her şeyin düzelmesini isterim. Hiçbir beklentim yok benim de ama.
Biraz yüksek söyle.
Ben de her şeyin düzelmesini isterim ama pek de bir beklentim yok.
Sen.
Ekonomi düzelsin yeter yani.
Konuşmayan var mı? Ertuğrul.
Bir şey beklemiyorum.
Bir şey beklemiyorsun.
Sonuçta bir şey yapmıyorlar yani.
Ben eğlence istiyorum.
Eğlence. Peki çocuklar bir şey soracağım. Hepiniz aynı sınıftan mısınız?
Evet. Hayır. Hayır.
Bir şey söyleyeceğim. Ok- okul adı ve sınıf adı istemiyorum. Ama kaçıncı sınıfa gidiyorsunuz?
Beş, altı.
beş ve altıncı sınıflardasınız. Bursalı mısınız hepiniz? Yani Bursa'dan mısınız?
Evet.
Ve hepiniz her şey güzel mi olsun istiyorsunuz?
Evet.
Görüyorsunuz çocuklarımız burada. Çocuklar konuştu. Sadece biz e, Yasemin bana soru sorarken e, gençlerin mikrofona uzanmak istemesinden, istemelerinden dolayı soru sorduk. Ve çocuklar aslında büyüklerden daha doğrusunu daha canlı söylüyorlar. Şu anda ben de heyecandan titriyorum çünkü çocuklar diyor ki böyle gitmiyor.